Merhabalar efendim. Bugün sizlere zeytinyağlı taze fasulye pişirmek istiyorum. Malzemelerimiz bir kilo taze fasulye, iki orta boy domates, bir orta boy soğan, bir çay bardağı zeytinyağı, bir çay bardağı su, bir çay kaşığı tuz, iki diş sarımsak. Şimdi fasulyelerimizi ayıklamaya başlıyoruz. Ben bıçakla ayıklamıyorum. Böyle el, el, elimle ayıklıyorum fasulyeleri. E, daha şeyime gidiyor yani sanki daha hoş, daha lezzetli oluyor gibi geliyor bana.
Taze fasulyenin en güzel zamanı. Bunları şimdi ayıkladık.
Şimdi bunları ayıkladıktan sonra yıkayacağım ve yemeğimizi yapmaya başlayacağım. Evet, şimdi ben bunları yıkıyorum. Evet, fasulyelerimiz ayıklandı. Şimdi tenceremizi ocağımıza alıyoruz. Zeytinyağımızı tenceremize döküyoruz. Ve soğanımızı doğramaya başlıyoruz. İnce ince doğruyoruz. Doğradıktan sonra ben şu şekilde doğruyorum. Daha ince oluyor soğanlar. Fazla da yemeğin içinde öyle parça parça görünmüyor. Evet. Böyle. Böyle doğrarsanız hem daha çabuk karamelleşiyor hem de sizi, siz daha uğraşmamış oluyorsunuz. Evet. Şimdi tam mevsimi taze fasulyenin. En güzel zamanı.
Şimdi soğanlarımız karamel oldu. Domateslerimizi doğramaya başlıyoruz. Ben domatesin kabuklarını soymuyorum. Çünkü bütün lezzeti orada. Böyle ince ince, uzun uzun, çok çabuk, onlar, onlar çok çabuk eriyorlar. Böyle bakın. Yani size de böyle, böyle yapmanızı tavsiye ederim. Şimdi domatesin de tam mevsimi. Çok güzel sulu, kırmızı renk veriyor yemeklere. Şimdi domateslerimiz kavruldu. Fasulyelerimizi tenceremize alıyoruz. Ben fasulyeleri böyle sararıncaya kadar, bir beş dakika kadar böyle domatesle beraber hallediyorum. O e, fasulyenin şey kokusunu alıyor. Şimdi bakın, domatesler birbirine geçti. Fasulye, fasulyeler hafif sarardı. Şimdi iki tane, iki, iki diş sarımsağı bütün olarak atıyorum. Çünkü bu, hani bazıları sarımsak sevmiyor ama aroması çok güzel olduğu için piştikten sonra onun içinden al-, alıp atabilirsiniz. O esas aroması su şeyinde kalıyor. Pişerken fasulyenin içinde kalıyor. Şimdi evet, fasulyelerimiz sarardı. Tuzumuzu alıyoruz. Ben bir kaşık, çay kaşığı böyle tuzu fazla koymuyorum. İsterseniz hani tuzlu sevenler kendilerine göre ayarlayabilir.
Evet. Şimdi suyunu da ilave ediyorum. Bir çay bardağı. Siz bunu isterseniz hani yarım kilo yaparsanız, bir kilo fazla gelir de yarım kilo yaparsanız bu malzemelerin yarısını kullanın. Evet. Şimdi fasulyelerimiz hazır. Suyumuzu da koyduk. Evet. Kapattık. Şimdi kaynamasını bekliyoruz. Kırmızı düğmenin birinci çizgisine kadar bekliyorum. Çizgi çıkınca ocağımı kısıyorum. Tam, yani benim yumurtam var. Onu kuruyorum altı dakikaya. Yemeğimiz pişti. Düdüklümün kapağını açmak için suyun altında tutuyorum. Şimdi kapağını açıyorum. Çok güzel bir görünümü var. Sapsarı olmuş. Şimdi tabağa alıyorum. Evet, bir porsiyonluk aldık. Zeytinyağlı taze fasulyemiz pişti. Bu arada yorumlarınızı görüyorum. Çok memnun oluyorum. Hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Afiyet olsun.